Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videomuzun konusu geleneksel Türk tiyatrosu arkadaşlar. Geleneksel Türk tiyatrosu ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi bu videoda sizlere aktaracağım. Her zamanki gibi derse başlamadan önce sizlerden çok ufak bir ricam var. O da kanalımıza abone olmanız ve düşüncelerinizi yorum olarak bizlerle paylaşmanız. Bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Öyleyse hemen dersimize başlayalım. Arkadaşlar, göstermeye bağlı bir metin türü olan tiyatro, sahnede canlandırılmak için yazılan eserler olarak değerlendirilebilir. Yani oyun için yazılan metin tiyatrodur. Oyunun oynanması da aynı zamanda tiyatrodur. Oyunun oynandığı bina da aynı zamanda tiyatrodur. Yani tiyatro denildiği zaman aklıma 3 şey geliyor arkadaşlar. 1. Metin, 2. Oyun, 3. Oyunun oynandığı bina. Amaç insanı insana, insanla anlatmak olan tiyatronun Türk edebiyatındaki gelişimi geleneksel Türk tiyatrosu ve modern tiyatro olmak üzere iki başlıkla incelenmektedir. Yani arkadaşlar Tanzimat'a kadar geleneksel Türk tiyatrosu vardı edebiyatımızda. Yani Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, köy seyirlik oyunları. Ama Tanzimat'la birlikte artık biz Batı edebiyatlarını örnek aldığımız için modern tiyatro hayatımıza giriyor arkadaşlar. Modern tiyatroda ise biz trajedi, dram ve komedi görüyorduk. Bunu zaten geçtiğimiz yıl detaylıca görmüştük. Biz daha çok bu videoda geleneksel Türk tiyatrosuna değineceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla modern tiyatronun dışında kalarak kökeni eski inanç ve geleneklere dayalı olan göstermelik türleri genel olarak geleneksel Türk tiyatrosu denilmektedir arkadaşlar. Geleneksel Türk tiyatrosu bir yazılı metne dayanmaz arkadaşlar. Bu oyunlar sahnede doğaçlama olarak oynanır. Doğaçlama derken o an oyuncunun aklına ne geliyorsa hemen bunu bize ifade eder. Herhangi bir ezber yapmaz arkadaşlar. Dolayısıyla geleneksel Türk tiyatrosu sözlü edebiyat ürünleridir. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Arkadaşlar, geleneksel Türk tiyatrosunun temelinde bir komedi vardır. Yani amaç izleyiciyi eğlendirmektir. Dolayısıyla geleneksel Türk tiyatrosu içerisinde bolca şarkı, dans, söz oyunları görmekteyiz. Ana unsur olarak az önce de ifade ettim, güldürü ön plana çıkar. Bununla birlikte ders verir, öğüt verici bir yönü de vardır geleneksel Türk tiyatrosunun. Modern tiyatroda arkadaşlar sahne vardır, kostüm vardır, dekor vardır, ışık vardır. Yani teknik unsurlar yüksektir, imkanlar fazlasıyla vardır. Ama aynı şeyi geleneksel tiyatro için söyleyemeyiz arkadaşlar. Geleneksel tiyatroda bu şeyler daha sınırlıdır. Peki geleneksel Türk tiyatrosundan kastım ne? Hemen oyunlar şöyle sırasıyla karşımıza gelsin.
Karagöz, orta oyunu, meddah ve köy seyirlik oyunları geleneksel tiyatromuzu oluşturmaktadır. Şimdi biz Karagöz oyununa daha detaylı bir şekilde bakacağız. Karagöz. Bir gölge oyunu olan Karagöz, deriden kesilmiş tasvirlere ışık yansıtmasıyla sahnelenen bir tiyatro çeşididir. Yani bir gölge oyunudur Karagöz arkadaşlar. Arkadan ışık verilir. O tasvirleri arkadan birisi çubukla oynatır. Karagöz oyunu özetle budur arkadaşlar. Tabi burada önemli olan perdenin arkasındaki kişidir arkadaşlar. Yani oynatıcıdır. Bu kişiye de biz hayali ya da hayalbaz deriz. Tüm oyun onun tarafından yönlendirilir. Tüm sesleri o çıkarır. Bu bakımdan önemli bir kişidir hayalbaz. Tabi bazen bunu tek başına yapmaz. Yanında bir de yardımcı vardır. O yardımcıya yardak denir. O da arkadaşlar tef çalar, şarkı söyler, çeşitli sesler çıkartır. Bu şekilde hayaliye katkı sunar. Bu yardımcıya yardak denir. Şeyh Küşteri adında birisi bu Karagöz oyununu başlatmıştır. Bu nedenle arkadaşlar bu işin piri olarak Şeyh Küşteri kabul görür. Sahneye de Küşteri Meydanı adı verilmiştir ustaya saygı anlamında. Türk halk geleneğinin önemli bir unsurudur arkadaşlar Karagöz. Ama Karagöz'ün kaynağı nereye dayanır? Gerçekten bu kişiler var mı yok mu ya da nerede nasıl yaşadılar? Bu konuda çok fazla bilgi yoktur. Ama kabul gören en güçlü rivayet şudur. Karagöz ile Hacivat Bursa'da bir cami yapımında çalışırlar, işçidirler ama yaptıkları esprilerle, kendi aralarındaki atışmalarla diğer işçileri güldürür, sürekli işin ilerlemesine engel olurlar. Bundan dolayı da idam edilirler cami inşaatını yavaşlattıkları için. Daha sonrası bu duruma üzülen kişiler Karagöz ve Hacivat'ı bu şekilde oyunlarla tasvir ederler. O kişileri canlandırırlar ve oyun böyle doğmuştur denir. Kabul gören en güçlü rivayet budur ama Anadolu'nun çeşitli yerlerinde farklı rivayetler görmek de mümkündür arkadaşlar. Karagöz oyunları yazılı bir metne dayanmaz. Az önce de ifade etmiştik. Geleneksel Türk tiyatrosu doğaçlamadır. Dolayısıyla Karagöz de doğaçlama olarak oynanır. Ağırlıklı olarak arkadaşlar oyun Karagöz ile Hacivat arasındaki konuşmalardan yani diyaloglardan oluşmaktadır. Güldürü ağırlıklı olan oyunda en önemli güldürü unsuru Karagöz'ün cahilliğidir arkadaşlar. Karagöz cahildir, hiçbir şey bilmez ve her şeyi yanlış anlar. İşte bu yanlış anlamalar bir güldürüye neden olur. Oyunun temelinde de bu yatar. Peki bu oyunda başka hangi oyuncular vardır? Hemen şöyle Karagöz oyuncularını tanıyalım. Tabii ki arkadaşlar merkezde yer alan iki kişi Karagöz ile Hacivat'tır. Karagöz okumamıştır, halk ağzıyla konuşur, söylenen birçok sözü yanlış anlar, onlara ters anlamlar yükler. Böyle bir tiptir arkadaşlar. Bu anlamdaki özelliklerin bir tipidir Karagöz. Hacivat ise arkadaşlar az da olsa bir öğrenim görmüştür. Medrese diliyle konuşur, bilimle ilgilenir ve görgü kurallarına da uyar. Zaten Hacivat'ın da görevi oyun içerisinde Karagöz'ü eğitmek, onun yanlışlarını düzeltmektir. Güldürü de tam da böyle sağlanır.
Bunun dışında arkadaşlar oyunda Çelebi, Zenne, Tiryaki, Bebe Ruhi, Tuzsuz Deli Bekir, Zeybek, Külhan Bey, Arap, Yahudi gibi kişiler de bulunmaktadır. Hatta bu oyuncu kadrosu oldukça uzar. Bundan 300 sene önce İstanbul'a gittiğiniz zaman kimleri İstanbul'da görüyorsanız bu oyunda da bunları görürsünüz arkadaşlar. Yani her milletten mutlaka bir oyuncu vardır bu sahnede. Karagöz oyunu aslında Osmanlı kültürünü yansıtır. Bu maddede de zaten bunu ifade ettik. Karagöz'ün bir de bölümleri vardır arkadaşlar. Yani oyun tek bir bölümden oluşmaz. Burada gördüğünüz gibi giriş, muhavere, fasıl ve bitiş olarak 4 bölümden oluşur Karagöz oyunu. Giriş bölümünde arkadaşlar Hacivat sahneye bir semayı okuyarak çıkar. Oyun böylelikle başlar. Ve burada Hacivat Karagöz'ü sahneye davet eder. Karagöz sahneye çıkar ve aralarında karşılıklı bir konuşma başlar, atışma başlar. Bu bölümde muhavere bölümüdür. Yani söyleşme bölümüdür. Daha sonra arkadaşlar diğer oyuncular da sahneye çıkar ve orada asıl oyun oynanır fasıl bölümde. Ve son olarak arkadaşlar bitiş bölümü. Burada Karagöz'le Hacivat kalır, karşılıklı konuşurlar ve özür dileyerek oyunu bitirirler. İşte Karagöz oyunu bu şekilde 4 bölümden oluşur. Şimdi gelelim geleneksel tiyatro içerisinde önem arz eden bir başka oyun olan orta oyununa. Palanga adı verilen yuvarlak bir alanda yazılı olmadan doğaçlama bir şekilde oynanan, içinde dans, müzik, şarkı bulunan geleneksel oyuna biz orta oyunu deriz arkadaşlar. Burada size bir ipucu verim arkadaşlar. Karagöz bir gölge oyunudur. Karagöz'ün insan vücuduna bürünmüş hali, yani vücut bulmuş hali, insan olarak sahneye çıkmış hali orta oyunudur. Orta oyunun bazı özellikleri Karagöz oyununa oldukça benzer. Birazdan göreceksiniz. Orta oyunda arkadaşlar dekor yok denecek kadar azdır. Sadece iki tane eşya bulunur dekor olarak. Bunlardan bir tanesi paravan, bir tanesi de dükkandır. Bunlar çeşitli anlamlarda ya da dekorlarda sahnede kullanılır. Orta oyunu kişileri ve bölümleri bakımından Karagöz oyunuyla büyük bir benzerlik gösterir. Adeta Karagöz oyununun sahneye çıkılmış, vücut bulmuş halidir denilebilir. Az önce zaten bunu da belirtmiştim. Orta oyunu arkadaşlar güldürüye dayanır. Güldürü unsurları yanlış anlamalara, şakalara ve nüktelere dayanmaktadır. Yine Karagöz'de olduğu gibi. Oyun kişilerinin sahip oldukları meslek ve yöresel özellikleri ağızlarıyla birlikte sahnede taklit edilir. Peki hangi oyuncular vardır orta oyunda? Şimdi bunları da görelim. Arkadaşlar merkezde iki kişi vardır. Pişekar ve Kavuklu. Aynen Karagöz oyununda olduğu gibi. Kavuklu okumamış, kelimeleri doğru telaffuz edemeyip sözleri yanlış ve ters anlayan bir tipi temsil eder. Hatırladınız mı, bu kime benziyor? Bu Karagöz'e benziyor. Yani Karagöz'ün karşılığı orta oyunda Kavukludur arkadaşlar. Pişekar ise öğrenim görmüş, aydın, görgü kurallarına sahip bir tipi temsil eder. O da arkadaşlar Hacivat'ın karşılığı olarak değerlendirilebilir. Bunun dışında orta oyunu kadrosunda Zenne yani kadın oyuncu, Yahudi, Acem, Kürt, Rumelili, Arnavut, Ermeni, Kayserili, Frenk, Çelebi, Muhacir gibi kişileri de Görmek mümkündür. Yine bu da arkadaşlar Karagöz oyunda olduğu gibi Osmanlı'nın toplumsal özelliklerini bizlere göstermektedir. Orta oyun arkadaşlar yine Karagöz oyunda olduğu gibi 4 bölümden oluşur. Mukaddime yani giriş, muhavere yani söyleşme, fasıl ve bitiş. Mukaddimede arkadaşlar zurnacı bir hava çalar ve pişekar sahneye çıkar. Seyircileri selamlar arkadaşlar ve burada kavuklu da sahneye çıkar. Sonra aralarında bir karşılıklı konuşma, atışma başlar. Burası da arkadaşlar söyleşme bölümüdür. Fasılda ise arkadaşlar diğer oyuncular da sahneye çıkar ve asıl oyun orada oynanır. Ve son olarak arkadaşlar bitiş bölümünde Kavuklu Pişekar kısa bir şekilde karşılıklı konuşurlar. Yine Karagöz'de olduğu gibi izleyiciden özür dileyerek sahneden çekilirler ve oyun böylelikle bitmiş olur. Geliyoruz bir başka geleneksel tiyatromuz olan meddah arkadaşlar. Yüksekçe bir yerde topluluk karşısında taklit, güldürü gibi tekniklere dayanarak hikaye anlatan kişiye meddah denir. Meddah ya halk hikayesi anlatır ya da onun dışında güldürü anlamında taklitlerle oradaki izleyicileri güldürür arkadaşlar. Bu bakımdan meddah günümüzdeki stand-upçılara benzemektedir. Aklınıza böyle kodlayabilirsiniz. Aslında bugünkü stand-upçıların yapmış oldukları şey geleneksel tiyatroda meddahtır. Meddah yüksek bir yere oturur. Gündelik hayattan, efsanelerden ve masallardan alıntıladığı hikayeleri güldürü unsurlarıyla aktarır arkadaşlar. Meddah hikayelerini anlatırken diyalog, taklit, kişileştirme gibi tekniklere başvurur. Yani meddahın işi oldukça zordur arkadaşlar. Meddah inanılmaz bir yetenek gerektirir. Çünkü hem hikayeleri hatırlayacaksınız, onları etkili bir şekilde anlatacaksınız, hem de taklitler yapacaksınız. Hem fiziksel hem de bunu ses yoluyla. Dolayısıyla meddahın inanılmaz bir yetenek sahibi olması gerekiyor bu oyunda. Hikayeleri anlatırken ilgili karakterlerin seslerini, mimiklerini ve hareketlerini canlandırır meddah. Tek başına gösterisini yapan meddah tüm kişilikleri kendi üzerine toplayan bir oyuncu olarak yorumlanabilir. Ve dekor da arkadaşlar son derece azdır. Sadece bir sandalye, mendil ve değnek kullanılır dekor olarak. Gördüğünüz gibi az sayıda aksesuar var ama bunu son derece verimli bir şekilde kullanır meddah. Örneğin değneği normal değnek anlamında kullanabilir. Baston olarak kullanabilir, şemsiye olarak kullanabilir, bir at olarak kullanabilir, bir tüfek olarak, bir kılıç olarak kullanabilir. Yani tamamen meddahın hayal gücüne göre ve hikayeye göre o değnek çeşitli görevlerde kullanılabilir. Yine aynı şekilde arkadaşlar mendil de çeşitli amaçlarla kullanılır, sınırı yoktur. Örneğin bir kadın taklidi yapacaksa orada mendilden faydalanabilir meddah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dekor az ama hayal gücü oldukça yüksektir. Ve geliyoruz geleneksel Türk tiyatrosunun son çeşidine, yani köy seyirlik oyunlarına. Geleneksel Türk tiyatrosunun en ilkel ve basit hali olan köy seyirlik oyunları perde, dekor, kostüm, aksesuar olmadan kırsal kesimlerde, köylerde oynanan bir oyundur arkadaşlar.
Zaten bu nedenle buna köy seyirlik oyunları diyoruz. Düğünlerde, bayramlarda ya da köylerdeki özel günlerde o bölgedeki yetenekli kişilerin sergiledikleri oyunlara köy seyirlik oyunları denir. Köy halkı yaşadıkları herhangi bir olayı ya da sıkıntıyı taklitler, ağız özellikleriyle güldürü haline getirerek herhangi bir meydanda sergiler. Bu oyunda böyle ortaya çıkmıştır. Genellikle eleştirel bir tutumla oynanan köy seyirlik oyunlarında alaycı bir üslup vardır arkadaşlar. Böylelikle geleneksel Türk tiyatrosu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Burada bilmeniz gereken en önemli noktaları sizlere aktardım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanala abone ol tuşuna basmaktan ve yorum yapmaktan çekinmeyin. Düşünceleriniz benim için son derece önemli arkadaşlar. Yine sizlere özel PDF çalışma kağıtları hazırlıyorum. Özenle hazırlamış olduğum bu PDF çalışma kağıtlarına bu videonun açıklamalar kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Öyleyse hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki derste, videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.